Bence herkesin özgüveni olursa, kendini beğeniyorsa, onun için bura, bu yarışmaya katılmışsa bu kendi stiline zaten ortaya çıkarır.
Özgüven. Arkadaşlar ben risk alıyorum. Herkes risk alsın. Ne olur risk alın. Risk alın. Yani ben mesela ben bir şeyler yapmaya çalışıyorum farklı ama hep beraber yapalım, anladın mı? Şeytanın bacağını kırdım evet sonunda. Bundan sonrası için denemeye devam edeceğim. Yani farklı şeyler yapmak istiyorum. Ama hani dediğim gibi demoralize olmuştum. Biraz toparladım. Yani bu altından biraz toparladım kendimi.
Bu iş çığırından <laughs> çıkmaya başlıyor.
Artık bu altının seslerine alıştık ve kaybedemeyiz bunu.
Evet. Evet.
Yaklaşsanıza, size altın kural vereceğim bak. Bilerek laf atıyorlar, bizi oyalıyorlar ve biz hazırlanamıyoruz.
Biz hazırlanırken
Ben,
Ben ne yaptım?
karşı takımdan gelen saçma sapan
Dinlemedim.
evet.
yorumlara kulak asmayacağız.
Kulak tıkıyorsunuz.
Sadece birbirimize yardımcı olacağız ve hazırlanacağız güzel bir şekilde.
Evet. Evet. Komple bittik.
Evet.
Ondan sonra biz onları demoralize edelim.
Evet. Aynen.
Evet.
Hazırlandıktan sonra.
Yani takımımda aslında güçsüz kimse yok. Ama şu ana baktığın zaman en güçsüz hani Kardelen gibi duruyor. Ama kendisini gerçekten çok seviyorum. Sevdiğim bir arkadaşım ama kim git- gitmesini istiyorsa derseniz Kardelen'i söylerim. En güçsüz o duruyor. Ay bir şey söyleyeceğim. Yerin kulağı vardır. Yerin kulağı var.
Yerin değil Ebrar'ın da.
Benim kulağım var ayol.
Evet biraz.
Büyük bir mikser.
Neyse biz bunu yarın şey yaparız.
Tamam tamam. Hadi hadi.
Konuşuruz. <laughs>
Sen bu kendi tarzınla mümkün değil bak. Bak mümkün değil yani hani buradakileri yapamıyor kendi tarzın hiç o işte onu diyorum.
Aa! Hayatım, yarın benim stilim. Ben eğer ki stili olmayan bir insan olmuş olsam Bir Başka Güzel programında olmazdım.
İşte bunu diyorum.
Bu sana güzel bir cevap olduğunu düşünüyorum.
Bilmiyorum ama yine de kendi kendi bu yarın belli olur.
Lütfen kendine gel.
Ya sen hep böyle iddialı konuşuyorsun ama hiç altın alamıyorsun.
Ben hep iddialıyım.
Ama hiç altın alamıyorsun.
Her zaman da iddialı olacağım.
Az laf çok icraat. Az laf çok icraat bebeğim.
Ben benim lafımı bana satma aşkım.
Az laf çok icraat.
Kıyamam.